Analitik düzlemde orijinden geçen D bir ve D iki doğruları O A B C karesini alanlara eşit üç bölgeye ayırıyor. Doğruların kareyi orijinden farklı kestiği noktalar arasındaki uzaklık dört birimdir. Buna göre O A B C karesinin bir kenar uzunluğu. Şimdi üç eşit bölgeye ayırabilmesi için simetrik kesmeniz lazım. Ne demek? Mesela şunu şuradan kestiniz diyelim. Değil mi? İşte diğer doğruda bunun aynısını bu tarafa doğru kesmelisiniz ki ne yapsın? üç eşit parçaya ayırabilsin. Yani şöyle. Bu vatandaş buna eşit olmalı. Bu vatandaş da buna eşit olmalı ki ne yapsın arkadaşlar? üç eşit bölgeye ayırmış olsun. Yani burası S, burası S, burası da yine S olacak şekilde. Peki tüm alan ne oldu? üç S. Ha, şimdi köşegeni çizecektim ben. üç S bölü iki, üç S bölü iki ayıracak. Kesili sayılarla uğraşmam. O zaman buraya iki S diyelim. Buraya da iki S diyelim. Ortası da iki S. E gelir ben köşegeni çizersem kareyi eşit alanlı iki bölgeye ayıracağı için tüm alan altı S, üç S, üç S paylaşacak. S, S. Ha, şimdi bunların neden birbirine eşit olması gerektiğini artık anladınız değil mi? Çünkü tabanlar aynı olmalı ki alanları aynı şekilde oranlayabilelim. Şimdi dikkat edin, burası S iken burası iki S. O zaman buraya ben A dersem burası ne olacak? iki A değil mi? Alanlar tabanlarla orantılı. Aynı şekilde buraya A dersek burası ne olacak? iki A. Şimdi bana ne diyordu? Orada bir şey vermişti. Bir uzunluk. Orijinden farklı kestiği noktalar. Ha yani şunla şu. Esas da kareyi bir de O'da kesiyor değil mi bizim doğrular? Ama demiş ki orijinden farklı. Yani bu iki vatandaş arası uzaklık dört birimmiş. E, A burası. E, burası da A. A, A, A kök iki. A kök iki eşittir dörtten. A kaç gelecek? iki kök iki. A iki kök iki ise üç A yani bir kenarı ne oldu? altı kök iki. Bizden de on istiyor. Aradığımız cevap E şıkkı. Yukarıdaki şekilde otuz derecelik eğim açısı olan sürtünmesiz bir eğik düzlemin en uç noktasındaki cisim A B C D karesi biçiminde gösterilmiştir. A B C D karesi kenarları üzerinde bir tur dönerek birinci konumdan ikinci konuma geldiğinde A üssü G iki kök seksen iki birim olmaktadır. Enteresan bir sayı. G noktası karenin ağırlık merkezi olduğuna göre X kaç birimdir diye soruyor bize. Şimdi arkadaşlar bir tam tur atarak birinci konumdan ikinci konuma geldiğine göre demek ki aynı harfli köşeler arası uzaklık bir tam tura eşit olmalı. E, bir tam turda ne demek? Çevre demek. Yani A buradan A üssüne geldiğine göre şu aradaki mesafe karenin çevresine eşit olmalı. Aynı şekilde B'den B üssüne olan mesafe de karenin bir karenin çevresine eşittir. Ama bana bu arkadaş lazım gibi geliyor değil mi? Çünkü A üssü G'yi hesaplayacağız. Bakın A üssü G'yi de şöyle çizeyim.
Burada nasıl bir güzellik yapabiliriz ona bakalım. Şimdi burası ağırlık merkezi. O zaman ben buradan aşağıya bir dik gelirsem buraya ne yapacak? İki eşit parçaya bölecek değil mi? O zaman buraya A diyelim. Burada A. Burada haliyle ne olacak? A olacak. Çünkü şuraya da devam ettirirsek burada A olur. Ha, böylece karenin bir kenarı ne oldu? iki A. Çevre ne olur o zaman arkadaşlar? sekiz A. Ha, demek ki A'dan A üssüne kadar alacağı yol ne kadar? sekiz A. Ha, şimdi şuradaki dik üçgeni gördünüz mü? Bakın kenarlar çıktı. Burada neydi? iki kök seksen iki değil mi? Bakın bir kenar sekiz A artı A dokuz A, bir kenarda A. Hadi Pisagor yazalım. dokuz A'nın karesi seksen bir A kare artı bir A'nın karesi A kare eşittir iki kök seksen ikinin karesi. Yani ikinin karesi dört çarpı kök seksen ikinin karesi seksen iki. Burayı arkadaşlar çarpmayın, gerek yok. dört çarpı seksen iki diye kalsın. Zaten buradan seksen iki A kare geldi mi? Ha, dört çarpı seksen ikiden seksen ikiler sizlere ömür. A kare eşittir dörtten. A kaç geldi? iki. Ha, demek ki bizim karenin bir kenarı kaçmış arkadaşlar? iki. O zaman şuralara gönül rahatlığıyla, yani A'ya iki yazarsak karenin bir kenarı kaç olur? dört. O zaman şuralara gönül rahatlığıyla iki yazarsak sekiz A'da ne olur arkadaşlar? on altı. Ha, burası kaç oldu? on altı. dört daha yirmi. E, doksanın karşısı yirmi ise otuzun karşısını istiyor. Yani yarısı on. Cevabımız B şıkkı. Kare biçimde bir tahta blok üzerinde P noktasının A D ve A B'ye uzaklıkları bir ve beş kök üç birimdir. Bu tahta blok ok yönünde yer düzleminde otuz derecelik açı yapacak şekilde pozitif yönde döndürülüyor. P noktasının yer düzlemine uzaklığı. Şimdi yapacağımız işlemleri rahat görün diye birazcık şekil ikiyi büyüttüm arkadaşlar. Şimdi şekli döndürdüğünüzde noktanın yeri değişmez, doğru mu? Sadece şekille beraber döner. Yani P noktasının hala A D'ye olan uzaklığı bir, A B'ye olan uzaklığı da kaç? beş kök üç. Bunlar değişmedi. O zaman yazalım. Burası beş kök üç, burası da bir. Şimdi şu otuzu kullanalım. Malumunuz köşe doksan. O zaman burası otuz ise bura ne olacak? altmış. E doksan. O zaman burası altmış ise burası otuz. Peki burası otuz ise ters açıdan burada otuz. doksan, altmış. Ha, ben orada rahatlıkla otuz, altmış, doksanı kullanabilirim. otuzun karşısı bir ise altmışın karşısı, yani şurası kaç olacak arkadaşlar? Kök üç. Peki burası kaç olacak? iki değil mi? otuzun karşısı bir ise doksanın karşısı iki. Peki şurası beş kök üç ya. E karşısı da beş kök üç. Kök üçü buradaysa renk değiştirelim. Kök üçü oradaysa şuraya ne kalır arkadaşlar? dört kök üç kalır mı? Ha, doksanın karşısı dört kök üç ise otuzun karşısı iki kök üç. altmışın karşısına ne gelecek arkadaşlar? iki kök üçün kök üç katı altı. Şimdi benden P noktasının zemine, yere olan uzaklığını mı istiyordu? E iki burada, altı aşağıda, sekiz. Cevabımız D şıkkı.
Kare biçiminde bir kağıt parçası A C köşegeni boyunca C noktasından başlayıp A noktasına kadar kesiliyor. Sarı üçgen ok yönünde A köşesi etrafında altmış derece. Mavi üçgen ok yönünde A köşesi etrafında otuz derece döndürüldüğünde bu şekil oluşuyormuş. Buna göre bla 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 hangileri doğrudur demiş. Şimdi sarı üçgen altmış derece döndürülüyor ya. Şimdi A C köşegeni dönünce A C üssü oldu mu? O zaman buradan buraya altmış derece geldi demektir. Ne diyorduk size döndürme sorularında? Şekli bütün halinde düşünmeyin. Kenarlara bakın. A C kenarı döndü. A C üssü oldu. O zaman o aradaki açı altmış derece. Şimdi mavi üçgen kaç derece döndürülüyor? otuz derece. O zaman A C, A C iki üssü olduğuna göre burası da otuz derece. Ha, şu araya ne geldi o zaman? altmış, otuz, doksan derece. Peki. Diyor ki A C C üssü üçgeni eşkenar üçgendir. Bakalım eşkenar üçgen mi? Ben şunu biliyorum ki A C kenarı döndürdünüz, A C üssü oldu. Uzunluk değişmedi. Dolayısıyla bu iki mavi çizgi birbirine eşit. Peki aradaki açı da altmış derece mi? E, ikiz kenarın arasında altmış derece olanına biz ne diyorduk? Eşkenar. O zaman bu arkadaş da mavi çizgi olacağı için A C C üssü eşkenardır. Çok doğru bir yön, e, ifade. B üssü A ve D üssü noktaları doğrusaldır demiş. Bakalım. B üssü A ve D üssü şu üçü diyor doğrusaldır diyor. Ha, doğrusal olması için kaç derece olması lazım? yüz seksen derece. E hemen bakalım. Şurası köşegen ya. Buraya kırk beş kırk beş bölmez mi? O zaman bura kırk beş. Burada kırk beş. Eğer buradan buraya kadar yüz seksen derece ise okey. E bu kırk beş. Bu da kırk beş. Ara için biraz önce doksan demiştim, hatırlıyor musunuz? otuz altmış. E yüz seksen demek ki B A D üssü B üssü A D üssü doğrusaldır. Bu da doğru. Ha, alan A C üssü C iki üssü. Şöyle temizleyelim mi? Alan A C üssü C iki üssü. Yani şu siyah üçgenin alanı, evet, karenin alanına eşittir diyor. Bakalım. Karenin bir kenarını x diyelim mi? O zaman köşegen ne olur? X kök iki. Yani şurası x kök iki, burası x kök iki. Peki şu ara doksan değil mi? Ha, bu üçgenin alanı x kök iki çarpı x kök iki bölü iki. Kök iki kök iki çarparsak iki, ikiler gitti. Üçgenin alanı neymiş? X kare. Ha, karenin bir kenarına x deyince onun da alanı x kare. Hakikat bu da doğru. O zaman alayı doğru. Yani aradığımız cevap E şıkkı. Yukarıdaki şekilde bir kareli kağıdın bazı kareleri boyanmıştır.
Bu kağıt önce dikey sonra yatay simetri eksenlerinden katlanıp açıldığında boyalı karelerle çakışan kareler de boyanıyor. Ha, bu bir örnekmiş. Önce ne yapıyor arkadaşlar? Şu vatandaş boyunca, yani dikey eksen boyunca katlıyor. Sonra geri açıyor. Ha. Sonra ne yapıyor? Üst üste gelen bölgeleri eğer boyalıysa öteki tarafı da boyuyor. Evet, bakın şimdi şu arkadaşı ben katladığımda buraya gelmez mi? E, bura beyazdı. Bura maviydi. Üst üste geldikleri için orada ne olmuş? Bakın mavi. Aynı şekilde şu beyaz katlayınca bu mavinin üstüne gelecek mi? O zaman mavi boyalı olduğu için o beyaz da ne oluyormuş? Maviye boyuyor. Ha, o zaman katladığınızda üst üste renkler geliyorsa orayı ne yapıyoruz? Maviye boyuyoruz. Üst üste beyazla mavi gelirse maviye boyuyoruz. Ha, önce dikey sütunda yapıyoruz. Sonra yatay sütunda işlemi tamamlıyoruz. Tamam, mantığını öğrendik. Aşağıda otuz altı eş kareden oluşan şekil gösterilmiş. Bu şekil yukarıda anlatılan kurala göre yatay ve dikey simetri eksenlerinden birer kere katlanıp açıldığında. Evet, aynı taktiği uygulayacağız. O zaman önce ne yapıyorduk? Dikeyden başlıyorduk değil mi? Buradan başlayalım. Şimdi ben bunu bu tarafa katladığımda kimler boyanır? Beraber keşfetmeye bakalım. Bir kere şu arkadaş hemen yan tarafa geleceği için bu boyanır. Bu zaten bunun üstüne geleceği için boyalı, sıkıntı yok. Bu da bunun üstüne geleceği için boyalı. O zaman sanki bir nevi şey yapıyoruz ya. Şu kırmızı çizgiye göre simetri alıyorum. Bakın bunun simetriği bu, boyalı. Dikkat edin, bunun simetriği bu, boyalı. Bunun simetriği bu, boyalı değil. Hadi boyayalım. Bakıyoruz, burası komple boya, boş olduğu için boyanmaz. Bunun simetriği burası. Bunun simetriği bu. Bu arkadaşın simetriği de bu. Evet. Dikey sütun boyunca bu işlemi hallettik. Sırada ne var? Yatay. Yatay da şu. Buna göre arkadaşlar ne yapacağım şimdi? Simetri alacağım değil mi? E bakalım şimdi. Yukarıdan aşağıya doğru katladım. Buradan başlayalım. Şu vatandaşla bu vatandaş simetrik. Yani üst üste geleceği için burayı boyayacağız mı? E bununla da bu simetrik. O zaman burayı boyayacağız. Gelelim yan tarafa. Bu vatandaş katlandı buraya. Simetrik. Bu bunun simetriği de burası. O eğlenceli soruymuş bu. Buna bakalım. Bunu katladık, buraya geldi. Bunu katladık, buraya geldi. Bu da yukarıyla eşleştiği için bura o full boyalı oldu. Buraya gelelim. Bu arkadaş yukarı geldi, boyalı. Bu arkadaş aşağıya. Ortadaki de buraya. Burada full boyandı. Buna bakalım. Ha, üçü de boyalı olduğuna göre evet, katlayınca aşağıdaki üç tarafı da komple boyar. Buraya bakalım. Ortadaki ortadakini boyar. Alttaki de üsttekini boyar. Evet. Şekli zaten bakın simetrik bir şekil oldu. Gördünüz değil mi? Boyasız kalan kısımları mı soruyor? bir, iki, üç, dört. dört tane karemiz boyasız kalır. Cevabımız da B şıkkı.